Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Tolga'nın arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Mert'le parkur oynuyoruz.
Evet, Tolga'yla ve Mer... Ay neyse işte parkur oynuyoruz.
Karakterlerimiz nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi?
Ha bak.
Bir de abone olmayı unutmayın he.
Evet, abone olun, abone, benim üç abonem var.
Vallahi ağlarız.
Benim üç abonem var Tolga'nın.
Benim on dört abonem var.
Ya ben bir de daha azım ya. Bana olun bana.
Eğer, eğer yirmi abone olsak daha çok eğlenceli videolar gelecek. Hadi başlayalım artık.
on abone olursanız her hafta video atacağım.
Hadi ben başlıyorum.
Ben de şöyle bir ben de şöyle birini bir şahıs alayım.
Kolay gelsin. Hile kullanmıyoruz.
Ben bu arada parkur prosuyum. Ama fakat sen benim önüme gelince geçemiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi şöyle bir kolay kolay geçiyorum.
Ya aga ya. Bak tam o mer tam o merdivenli yere geldim düştüm.
Arkadaşlar ben parkur prosuyum. Eğer beni se beni eğer seçenler varsa yorum şey like atsınlar.
Hadi be aga. Ya ben en çok abone istiyorum. Abone, abone.
Tolga senin on dört abonen var, benim üç yani.
Ya ben bir milyon olmak istiyorum.
Oha Tolga abartma.
Ay yani bir bin.
<clears throat> Oha Tolga, daha bir ben on abone olamamışım. Sen daha kendini sevmiyorsun.
Kendimi seviyorum. Canım benim. Canım kendim.
Canım benim, seni ben pek çok pek çok severim.
Ay. Canım düşenim.
Sen bir ana, sen bir baba.
Küfür etmek yok.
Ama öyle bir şarkı var, öğretmen şarkısı.
Aa, küfür söylersen san, sansür eklerim. Bu kadar.
Aa doğru.
Gelmişini.
Sansürlemeyi biliyor musun ki?
Biliyorum. Ah düştüm ayağa. Ba ana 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 ana.
Kesin bilmiyorsun ha. Çok kolay.
Biliyorum.
Aa dur, çözdüm. Koşarak geçeceğim.
Biliyorum zaten koşarak geçiyorum.
Ama ya parkur prosu geçemiyor. Firarda.
Ya ben nasıl geçemem burayı ya Allah aşkına. Hop.
Oraya geçmemize gerek yok arkadaşlar. Çünkü orası gereksiz. Tolga düştü.
Ben düştüm ne?
Ben de düştüm. İşte giriyorum. Bir şey demeden arkamı
Bir şey demeden arkama dönmeden mi bakmadan mıydı?
dönmeden. Bir şey almadan, bir şey vermeden ben karıştırdım galiba gene yeniden. Hayır arkadaşlar.
<laughs>
Düştük. İşte gidiyorum bir şey demeden. Şöyle.
Şöyle.
Hıp.
Şöyle.
Senin düşüyorum.
Geçtim ben diyecektim. Tam ucundaydım. Geçemedim.
Şöyle. Abdül ve Resulü. <laughs> Gene ölüyor. Gene ölüyor.
Nasıl söylüyorsun ya?
Küçük bir hile kullansak komik.
Hayır. Hayır hile yok. Om.
Diamond kılıç alalım bari, cool dururuz. Ama
Haydi.
<laughs> Şükür şükür şükür. Biz galiba buraya geçemeyeceğiz.
Yok, geçeceğiz.
Ben videoyu durdurayım mı? Şöyle hemen geçtikten sonra geçecek o.
Ben videoyu durdurdum.
Ben durdurmayacağım ya da vazgeçtim. Videonun video uzar. Böylelikle şey severler. Uzun video çekeceğim ben. Tabii. Bu arada şey bakın ne yaptım ben. Şurayı biraz yeniledim ya. Anladınız. <clears throat> Üf. Solda beni görüyorsunuz bu arada. Niye? Solda hani karakterin şeyi gözüküyor. Tolga Game Mode kullandı. Hileci.
Hayır, oraya geçelim diye şey yaptım ben.
Ben şu elmaslı yerden devam edeceğim.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Tamam be.
Şu demirli olan yere gel.
Çok uzun sürdü bu iş biliyor musun?
Gel buraya.
Dur bari kendimize yemek alalım.
Level üç. Tamam, ben de kılıç alayım kendime.
Hayır dur, ben ne alacağımı biliyorum. Dur bak. Ee, bakma. Bu arada sadece bir kerelik bir şey alabiliyoruz. Dur.
Tolga, al sandalyeyi gel oğlum.
Ya Tolga videodayız.
Gel buraya otur. Bekle.
Neyse arkadaşlar, Tolga gitti. Evet. Tolga'ya veda zamanı. Tolga aslında ee, şey oldu.
Kapat çeneni.
Tamam. Videoya geçelim. Tamam.
Hangisi ya? Sen öğren, o öğrenmesin oğlum.
Bu yıl başında hediyeler Madame Coco'da. Madame Coco Hopi'de. iki yüz elli T L ve üzeri alışverişlerde otuz paracık kazan. Sonraki iki yüz elli T L ve üzeri alışverişinde altmış T L değerinde harca.
Bu da değil. Hangisi bu ya? Bu değil.
Hop.
Siz hangi konudasınız Tolga?
Hmm.
İngilizce'de.
Gerçekten.
Senin de dersle alakan yok değil mi Tolga?
Hmm.
Sen de boşsun. Mert gibi. Niye aynısını aldım ki? Bu da değilmiş. Ne hocam?
Evet. Şuradan cep telefonumu alabilir miyim? Yani cep telefonumu diyorum. Köpeği veriyor bana.
Ama Allah yardımcısı olsun bebeğinin.
Üçüncü sınıfında. Hmm, bir tek bu var ya.
Sen bir tane daha sandalye getirir misin oğlum? Ben de bir tane alayım.
Gördüğünüz gibi. Şurada videoyu bitireceğiz.